Herkese merhaba, ben Kadriye. Bugün sizlere Ocak ve Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Artık yavaş yavaş Mart'ın sonlarına gelmek üzereyiz. Fakat tabii ki de Şubat ayında video çekme gibi bir durumum pek olmadığı için ve aslında çok fazla da kitap okumuş olmadığım için hem Ocağı hem Şubat'ı birleştirip okuduğum birkaç tane kitaptan bahsetmek istiyorum. Oldukça keyifli kitaplar okudum. Hepsini de severek okudum. O yüzden bir yandan da bunu bir kitap önerileri videosu olarak da alabilirsiniz. Çünkü hemen hemen hepsini gerçekten önereceğimi söyleyebilirim. Hemen başlayayım. İlk olarak Hızlandıkça Azalıyorum isimli bu Norveç Edebiyatı'ndan <laughs> ismini okumakta pek başarılı olamayacağım. Bu yazarın ilk kitabı olarak karşımıza çıkan ve Jaguar'dan basılan bu eser. Bu kitapta Medea isimli, Medea'ydı değil mi? Matea isimli yaşlı bir kadının artık son yıllarındaki yaşamına tanıklık ediyoruz diyebiliriz. Oldukça yalnız, oldukça bir başına yaşayan ve ihtiyarlık, yalnızlık, tek başına yaşam gibi konularda hem kendisi yaşamı ve kendi geçmişini sorgulayan hem de aslında bize genel olarak bir şeyleri sorgulatan bir eserdi. Yazarın anlatımı gerçekten keyifli, anlaşılması zor değil ama sizi içine çeken bir anlatımı var. Ve karakteri de aslında Matea karakteri genel olarak sadece o anda değil ama genel olarak hayatı boyunca toplumla iç içe geçememiş, o toplumun bir parçası haline gelememiş ve genel olarak her zaman iletişimle ilgili sorunlar yaşamış bir insan olarak bu yaşa gelmiş ve işte tekrar bu yaşında da tek başına yaşamaya ve kendinin aslında belki de açılabildiği ve yalnızlığını giderebildiği tek insan olan eşini çeşitli şekillerde kaybetmiş biri olarak diyelim. O yaştaki duygu durumunu ve yaşadıklarını aslında okuyoruz. Yazar asla karakterini dramatize etmiyor, acındırmaya çalışmıyor. Sadece bir insanlık durumunu ortaya koyuyor diyebiliriz. Bence oldukça keyifliydi. Yani bir oturuşta bile bitirebileceğiniz bir eser zaten. Ben kitabın Norveççe ismi de doğrudan Hızlandıkça Azalıyorum mu bilemiyorum ama ben kitabın ismini de çok başarılı buldum. Ve bence günümüz kapitalist toplumunun, modern toplumunun tam da özeti diyebiliriz. Hızlandıkça azalıyorum. Ben gerçekten severek okudum ve öneriyorum hepinize. Bir sonraki eserim Ian McEwan'a ait Çocuk Yasası. Ian McEwan'dan da okuduğum ilk eserdi ve gerçekten yine keyif alarak okudum. Kitapta bir Londra'da yaşayan Yüksek Divan Aile Hukuku hakimi olan Fiona Maye var baş karakterimiz olarak. Ve burada özellikle çocuk yasasına tabi davaları görüyoruz. Çeşitli davalara bakıyor yazarımız ve pardon karakterimiz. Fakat bu davalar dediğim gibi çocuk yasasıyla, çocuklarla ilgili olan davalar ve bildiğim kadarıyla hem kitabın ana davası hem de içinde geçen farklı davalar, gerçekte de görülmüş davalar. Ve bizim karakterimiz de Fiona'nın aslında Yehova'nın Şahitleri inancına mensup bir genç çocuğun kan almayı, lösemi hastası olduktan sonra inancı gereği kan naklini reddetmesi ve Fiona'nın karşısına yetişkin olmadığı için, henüz reşit olmadığı için de hastanenin dava etmesi sonucu hani çocuğa aslında zorla o kanın verilmesi ve tedavinin yapılması için görülen bir dava söz konusu burada. Tabii çok zor konular. Burada inanç, işte kanunlar, bir çocuğun ne zamana kadar aslında kendi iradesine tabi olamayacağı, hani çocukluk, gençlik, yetişkinlik konusu kanuni olarak düşündüğümüzde veya işte hani bireysel olarak düşündüğümüzde çocukların hani korunması ve nereye kadar, kimlerden korumalıyız çocukları, işte belki kendi inançlarından da korumalı mıyız gibi konularda da birçok insana sorgulatan ve düşündüren bir eserdi. Oldukça da duygulu bir anlatımı var aslında baktığınızda, yani içine sizi çekiyor ve içiniz biraz da acıyarak okuyorsunuz tabii ki de, çünkü burada söz konusu olan bir çocuk ne olursa olsun. Kitap ilerledikçe de hem bu inanç konusunu hem kanunlar konusunu düşünmeye devam ediyorsunuz, sorgulamaya devam ediyorsunuz ama aynı zamanda aslında işte bu kanunlar ve inanç dediğimizde çok soyut ve hani hiçbir bireyselliği, insan bireyselliğini barındırmayan bir şeymiş gibi görünüyor. Çok bir üstte kalan bir şey görünüyor inanç ve kanun dediğimizde. Fakat işte bireyler işin içerisine girdiğinde onların iç dünyasını da işin içine katmak gerektiğini hatırlamak gerekiyor. Biraz burada hem işte kişileri ve Fiona ile özellikle de Yehova'nın Şahitleri inancına mensup Adam'ın arasında birbirini çok etkileyen ve birbirinden etkilenen bir ilişkinin de oluşmasını, işte bu konuların bireyselleşmesini de görmüş oluyoruz. Ben gerçekten keyif alarak okudum. Keyif almaktan kastım bir roman olarak keyif vermesi. Yoksa konu pek keyif verici bir konu değil tabii. Ama bir şeyleri yine sorgulatan ve sizi düşündüren bir eser olacaktır. Okuması da yazarın dili oldukça kolay. O yüzden de çok zorluk yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ben de bu kitaptan sonra Ian McEwan'a devam etme fikrine kapıldım açıkçası. İyi bir yazar olduğunu düşünüyorum şimdiden.
Bir sonraki eser Gabriel Garcia Marquez'e ait Yaprak Fırtınası. Yazarın hani ilk önemli yapıtlarından biri diyebileceğimiz bir eser. Ve bu kitapta aslında Yüzyıllık Yalnızlık dahil yazarın birçok sonraki eserlerinde görülen Macondo'ydu değil mi? Macondo kasabasını görüyoruz. Bu kasabanın işte nasıl oluştuğunu ve işte sürecini tanıklık etmiş oluyoruz ama asıl konumuz bu kasabada ölmüş bir doktorun cenazesiyle başlıyor. Fakat bu cenaze tüm kasaba halkı tarafından kesinlikle yapılması istenmeyen bir cenaze. Doktora karşı büyük bir öfke var. Fakat aynı zamanda bir albay karakterimiz var. Bu da doktora hani onu gömeceğine dair, yani cenazesini yapacağına dair söz verdiği için tüm bu işte kasabalının çok net öfkesine rağmen bu cenazeyi yapmaya karar veriyor ve biz de bu cenazeye gelmiş albayın, kızının ve çocuğun gözünden olayları üç farklı gözden geçmişe dönüşlerle birlikte nasıl bu noktaya geldiğini okumuş oluyoruz. Tabii üç farklı karakterin gözünden okumanın güzel yanı tabii ki de olaylara farklı bakış açılarından bakmamızı sağlaması ve hani haklıyı haksızı ayırt ederken aslında olayların iç yüzünü çok bilmediğimizde hani çok basit yargılarla da olaylara yaklaşabildiğimizi ya da işte bir insanın iyi ve kötüden sırf oluşmadığını, bunların bir karışımı olduğunu da görmemizi aslında sağlıyor bu karakterler. Zaten Marquez Marquez yapan belli bir anlatım tarzı var ve beni de kesinlikle yazara bu kadar fazla çeken bu anlatım tarzı oldu bence. Okurken garip yani böyle bir sihirli bir gözlükle bakıyormuşsunuz ve böyle masalsı bir <laughs> gitgel içerisinde salınıyormuş gibi geliyor insana hikaye ama bir yandan da anlatılanlar çok gerçek, çok somut, çok yani hayatın içinden gibi. Ama dediğim gibi bir yandan da onlara böyle sihirli bir gözlüğün arkasından bakıyormuşsunuz gibi bir hissi var. Yazarın anlatımının çok insanı içine çeken ve orada tutan bir anlatım bu gerçekten de. O yüzden de ben gerçekten Marquez okumaya yine devam etmeyi çok çok istiyorum. Bu kitaptan da fazlasıyla keyif aldım diyebilirim. Bir sonraki göstereceğim eser Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkan Dünyanın En Güzel Tarihi isimli bu eser. Bir seri bu İş Bankası'nın çıkardığı farklı farklı kitapları var. İşte aşkın en güzel tarihi, hayvanların en güzel tarihi, insanın en güzel tarihi gibi gibi. Bu Dünyanın En Güzel Tarihi isimli eserde de aslında şöyle dünyada evrenin ilk oluşumu kabul edilen, ilk oluşum anı kabul edilen büyük patlamadan başlayarak işte evrenin soğumaya başlaması, genişlemeye başlaması, sonrasında işte yıldızların, gezegenlerin nasıl ortaya çıktığı, Dünyanın bir gezegen olarak ortaya çıkışından sonra aslında canlı yaşamın nasıl ortaya çıktığı, bu canlı yaşamın farklı kollara ayrılmasıyla birlikte aslında işte evrim sürecinin nasıl ilerlediği ve günümüz insanına kadar gelen evrim sürecinin aşamaları kısaca bahsedilmiş. Yani kısaca diyorum, gerçekten hani milyonlarca <laughs> yıllık bir zamandan bahsediyoruz burada. Fakat şu kadarcık bir sayfayla anlatılmış. Ama olaya temel bir giriş kitabı olarak baktığınızda gerçekten yararlı olacağını düşündüğüm bir kitap. Çünkü ben birçok şey öğrendim açıkçası. Özellikle işte evrene, yıldızlara ve dünyanın ve ilk canlı yaşamının aslında oluşumuna dair çok gerçekten keyifli bilgiler vardı ve sanırım kitabın hani böyle soru cevap şeklinde ilerlemesi sebebiyle de gerçekten akıcı ve sizi içine çeken bir anlatım oluşuyor. Hani sıkıcı bir şekilde kurgu dışı bir böyle satır satır hikaye okumuyorsunuz. Hem sorularla, cevaplarla birlikte sizin de merak ettiğiniz şeyler soruluyor ve cevaplanıyor. İçine çekiyor ve birçok da bilgi öğrenmiş oluyorsunuz bir yandan da. Dediğim gibi bu tarz hani bilime, evrene, tarihe ve özellikle de işte evrime dair bir giriş kitabı niteliğinde ele alınabilecek. Dolayısıyla da eğer bu tarz konulara meraklıysanız, bir giriş yapmak istiyorum diyorsanız da yararlı olabileceğini düşündüğüm bir eser. Öneriyorum kesinlikle. Bir sonraki eserim İtalyan yazar Dino Buzzati'ye ait Tatar Çölü. Son dönemlerde tabii, son dönemlerde demeyeyim, uzun süredir aslında ülkemizde de oldukça okunan, sevilen bir eser. Ben de gerçekten severek okudum. Baş karakterimiz Giovanni Drogo, kendisi bir teğmen olarak ilk görevine atanıyor. Bu ilk görevi de aslında Tatar Çölü kıyısındaki Bastiani Kalesi. Bastiani Kalesi bir sınır kalesi ve işte çok eski geleneksel askeri yönetmeliklerin katı bir şekilde uygulandığı ve sürekli hani bir gelecek düşmana hazır olarak beklenen bir yer. Fakat hani ortada herhangi bir düşman çok uzun yıllardır beklendiği halde bulunmuyor. Drogo da oraya gittiğinde tabii buna biraz şaşkınlıkla yaklaşıyor. İnsanların bu hiç gelmeyen düşmanı beklerken ömürlerini oraya adayışı Drogo'yu çok şaşırtıyor ve sadece 4 ay kaldıktan sonra buradan gideceğine dair kendine söz veriyor. Fakat durum bu şekilde gerçekleşmiyor ve bir şekilde Drogo oradaki o tek düze hayatın böyle hani hiçbir sürpriz barındırmayan ama bir yandan da hep bir umut içeren, hani o tam olarak ne olduğunu da bilmediğiniz o umudun da hep içinizde var olduğu o ortama bir şekilde parçası haline geliyor ve oradan Hiç de sandığı şekilde 4 ay içerisinde uzaklaşamıyor diyebiliriz. Dino Buzzati burada tabii ki de aslında birçok yazarın veya işte birçok filozofun el attığı bu varoluşsal durumu. Yani hayat amacımız ne? Bu amacı neye göre belirliyoruz? Neye göre onun peşinden gidiyoruz? Tam olarak ne şekilde anlamlandırıyoruz kendi varlığımızı ve varoluş amacımızı ve ne kadar dürüstüz aslında burada kendimize karşı, yoksa sadece rahat olanı bırakamamak mı hedef dediğimiz şey? Aslında günümüzde çok da fazla popülerleşmiş bir terim var biliyorsunuz, konfor alanı denilen. Bir noktada aslında bunu da bize düşündüren bir eser. Dolayısıyla yine varoluşa dair kendimizi konumlandırdığımız hayat ve bunun amacına dair bize birçok sorgulamalar yaptıran bence okuması gerçekten keyifli bir eserdi. Yine Dino Buzzati'nin de hiç ağır bir dili yok. Sizi kolayca içine çeken ve hızlı bir şekilde okumanızı sağlayan bir anlatımı var. Ama eminim size de hem kendinizi hem geleceğe dair düşüncelerinizi hem şu anki içinde bulunduğunuz ana olan bağlılığınızın aslında nedenlerini de sorgulatacak bir kitap olacaktır. Ben gerçekten keyifli okudum Dino Buzzati. <laughs> Yani bütün şu an belki okuduğum kitaplar için aynısını söyledim ama hepsinden gerçekten keyif aldım ve yazarlarına devam etme isteği uyandığı için de devam etmeyi umut ediyorum gerçekten. Ve son olarak son bir kitaptan bahsedeceğim. O da Gustave Flaubert'e ait Madame Bovary. Yine zaten klasik edebiyatın belki de en bilinen, en okunan eserlerinden bir tanesi. Bay Bovary ile Charles Bovary ile evlenen Madame Bovary'nin aslında hikayesini okuyoruz. Başından geçenleri okuyoruz. Kendisi bu evliliğe kendi isteğiyle giriyor fakat sonrasında hani çok kısa bir süre içerisinde bu evliliği yaptığı için pişmanlık duyuyor. Çünkü hani çok da istediği bir makamda, konumda değil, kocası istediği gibi biri değil vesaire. Hani birçok farklı hayallere dalıyor Madame Bovary ve kendi yaşadığı hayattan hiçbir şekilde memnun değil. Aslında konu itibariyle gerçekten çok olası bir durum. Hani insanlar belli evlilikler yapabiliyorlar fakat bu evlilikler kendi karakterlerinin hiç uymayan insanlarla olduğunda çok acı verici, mutlu olması için yapılan bir evlilik çok çok acı verici bir duruma gelebiliyor gerçekten. Dolayısıyla çok anlaşılabilir bir hikayesi var Madame Bovary'nin. Ve tabii ki de aslında edebiyatta oldukça önemli yapı taşlarından bir tanesi.
Gerçekçiliğin ve işte bu betimleyici, gerçekçi anlatımında ilk temsilcilerinden olması sebebiyle edebiyat tarihindeki önemli dönüm noktalarından da bir tanesi. Dolayısıyla tabii ki de böyle önemli bir kitabı okumuş olmaktan çok mutluyum. Öyle ya da böyle okumak isterdim zaten. Ve kesinlikle kendisine edebiyat tarihi içindeki yerini ve önemini teslim ettikten sonra eğer bu kitap bugün yazılmış olsaydı ve ben bugün okuyor olsaydım ne hissedeceğime gelirsek eğer, kitabı da çok da sevdiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Yazar Madame Bovary'e karşı bence fazlasıyla önyargılı, fazlasıyla onu küçümseyen ve derinleştirme gereği hissetmeyen bir tutum takınmış gibi geldi bana. Çünkü Madame Bovary'nin tam olarak nasıl bir insan olduğunu hiçbir zaman anlayamıyorsunuz. Yani yaptığı hareketlerin arkasındaki motivasyon ne? Onu böyle bir insan haline getiren gerçek sebepler ne? Çünkü yani gördüğünüz şey tam olarak şu oluyor. Bir kadın var, çok iyi bir adamla evleniyor. Adam yani evlilikleri boyunca onu çok seviyor. El üstünde tutuyor, ona bayılıyor. Ama kadın sanki hani sürekli gözü yükseklerde olan, tek derdi daha zengin olmak, daha yakışıklı biriyle ve daha tutkulu bir aşka sahip olmak olan ve içi oldukça boş bir karaktermiş gibi yansıtılıyor. Bu da bana biraz ön yargılı bir bakışmış gibi geldi kadına karşı. Dolayısıyla ben karakterin çok fazla derinleştirilemediği, arkasında yatan nedenler, motivasyonlar çok iyi yansıtılamadığı için ve bence anlatım zaman zaman oldukça savruk hale geldiği için çok keyif alamadım okurken. Hani çok sevdim dediğim, kapağı kapattığımda böyle hani uzaklara dalıp dalıp vay be ne kitaptı diye düşündüğüm kitaplardan bir tanesi olmadı açıkçası. Dediğim gibi hani iyi ki okudum. Tabii ki bence herkes de okumalı ama kitabı kendi tarihindeki tarihi ve önemi dışında değerlendirdiğimde çok çok sevdiğim bir eser olmadı diyebilirim. Bu şekildeydi okuduğum kitaplar Ocak ve Şubat ayında. Genel olarak güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Birçoğunu da zaten önerdim. Benim okuduklarım bu şekildeydi. İçerisinde okuduğunuz kitaplar varsa yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.